Herkese selam dostlar, ben Tango Alfa 7 Echo Kilo Operatör Emre. Bugün elimde iki tane FT240-43'ün üst üste konularak elde edilmiş yüksek wattları hedefleyen bir 1'e 49'u var. Bu beyaz olan şey gördüğünüz, toroidin üzerinde gördüğünüz teflon bant, tesisatta kullanılan su tesisatlarında. Ben daha sağlam olması için yanmaz bant da attım. Benim biraz ince olduğu için birkaç kat geçtim. Ondan sonra 1.25'lik 1.25'lik emaye kaplı bakır tel kullandım. Burada iki kat daha daralan makaron kullandım. Zaten bunlar birbirine temas etmeyeceği için burada herhangi bir daralan makaron kullanmayı düşünmedim. Şu an elde edebileceğim güçler 340 Watt SSB, 210 Watt CW, 85 Watt dijital. Bu yapmış olduğum UnUn benim için ilk defa büyük wattlı bir balun. Daha önce 61 toroidden çok yüksek wattlı 1'e 4'ler yapmıştık ama 1'e 49'da genellikle benim elimde en büyük bir tane FT240-43'ten yapılmış 1'e 49 vardı. Şu an iki tanesini üst üste koydum. Bir sonraki hedef belki 3 tanesini üst üste koyarak yapmak. Ama şu an zaten cihazımız 100 watt'tan fazla çıkmayacağı için bizim işimizi iki katlı FT240-43 görecektir. Daha yeni yaptım. Kutulamasını yapacağım. Tekrardan sizlere bağlantı ve sayımları hakkında bilgi vereyim ve videoyu sonlandırayım. Şimdi kıymetli dostlar, ilk giriş sargımız iki tane, iki kabloyu birbirine burkuyoruz. İlk giriş 2. Daha sonra toplamda 14 tur bir sargımız var. Beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 içlerden geçiyor. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ve şu şekilde de bitişi yaptım. 2 giriş, 14 toplam tur. 14'ü 2'ye böldük. 7 çıktı. 7'nin karesi 49. Yani bize 2450 ohmluk bir empedans sağlıyor. Tam dalga bunun yarısını aldığımızda boşlukta, uzayda 2450 ohmluk bir tel üretmiş oluyoruz. Bu telle de birbirlerinin katlarını kullanarak, atıyorum 7 MHz için 40 metre bandıdır. Takribi konuşuyorum. 40 metre değil de ben 20 metre bir tel kestim. Bununla beraber sadece bir tel parçasıyla 7, 14 ve 28'de SWR'leri tutan 3 bantlı bir anten elde etmiş oluyorum.
Endfed antenler bu şekilde kolaylık sağlıyor. Evet, tekrardan görünüşünü göstereyim. Şimdi kıymetli dostlar, bir de watt üzerinden gidelim. Neden 340 watt, neden 210 watt, neden 85 watt? CW biliyorsunuz biraz, evet, çok yüksek watt gönderiyor ama arada o gönderme sürelerinde dijitale göre daha az bir ya özür diliyorum, daha uzun bir süre var. Bu yüzden 210 watt demişler. Ama CW'da bu kadar yüksek çıkmanın bu toroidi biraz daha ısındırabileceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. İnternetten alınmış bir bilgi ama SSB'de 350 wattları, 300 wattları rahatlıkla görebileceğimiz bir balon. 85 watt'ta dijital demiş. Benim cihazım takribi 85 watt dijitali görebilecek, yani 75-85 bandını görebilecek bir cihaz. Ama cihazı yormak istemiyorum. Takribi ben bunu 40 watt 50 watt civarlarında kullanacağım. Evet, QRP'de de kullanılır mı? Kullanılır. Herhangi bir sıkıntı yok. 3 katlı da olsaydı QRP'de kullanılırdı. Bakalım, güzel de bir kutuladım mı bu işlem tamam. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada da yapımı bekleyen toroidlerim var. Bakalım, herkese 73 kolay gelsin.